Selam arkadaşlar. Sizlerle Landini Powerfarm yüz traktörümüzü kısa bir tanıtım yapacağız. İçerisine geçelim. Traktörümüz çoğunluğuyla mekanik. Buradan yirmi dört ileri, on iki geri şanzıman. İleri geri ve yol konumu bu levyeden. dört ana vitesi var. üç ara vitesi var. Ee, dört çeker mekanik, diferansiyel kilidi elektronik olarak. Burada kuyruk milin debriyajı var. El frenimiz burada. dört çeker, beş yüz kırk beş yüz kırk ekonomi geçişi. Buradan yine aktif edip kapattığımız kuyruk milini kol. Sağ tarafımıza bakalım. Burada konsol boş. Çünkü boş model olduğu için. Tabii beş yaş olsaydı biraz dolu olacaktı. Traktörümüz klimalı. Burada klima kontrol ünite-, üniteleri. Soğuk sıcak. Buradan klima açma kapama tuşu. Liftomatik var. Mekanik ama. Hani yüz beygir bir traktöre bile mekanik her şey. Tabi her şey parasına göre. sekiz tane arka çıkış, çıkışımız var. dört tanesini buradan kontrol ediyoruz. dört tanesini buradan. Traktörümüz yaklaşık üç yüz saati geçkin bildiğim kadar. Aynen. üç yüz saate kadar şu ana bir arıza yaşamadık. Yaşamayı da düşünmüyoruz. Sonradan yaptırdığımız üzerinde brandası var. Kompresör havalı korna taktırdık. Videonun sonuna havalı kornanın sesini koyacağım. sekiz tane arka çıkış. Erzincan usulü tedemir var. Arkalar otuz dört janta, yirmi dört jant kullanılmış. B K T lastikler. Ağırlığı yaklaşık dört ton diyebiliyorum. Detaya girmeyeceğim. İthal bir traktör. Şu anlık memnunuz.